Merhaba arkadaşlar, yeniden oyuna başlıyoruz. Az önce yapamadık onu, şimdi yapacağız inşallah.
Sadece şunu al, çabuk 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 çabuk. Şunu, hayır, küreği al, küreği.
Kürek mi alalım sadece?
O gidecek. Hello Neighbor.
Allah Allah, ama Hello Neighbor şu an nerede belli değil ki.
Yani boş ver.
Neighbor.
Hello Neighbor boş ver.
Hello Neighbor.
Hani Hello Neighbor gelir.
Neredesin Neighbor?
E, Hello Neighbor, Hello Neighbor gelirse şunun altına saklan, tamam.
Atla lan. Hmm, Hello Neighbor gözü kasacağım.
Ha şuraya şuraya şuraya. Kaz onu. Bak geliyor. Debe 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 de edecek biraz.
Dur.
Koş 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 koş.
Duyamıyorum. Nereden gidiyorsun? Dur, kafam karıştı. Nerede?
Dön. Dön. Bak yukarıda çünkü.
Ananı satayım. Geli geli vo vo.
Anne orada puf edecek seni.
Oho, kaçmam lazımdı ama. Kaçtım kaçtım kaçtım, beni daha göremiyor.
Yok, göremiyorum.
Uf, kız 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 beni arıyor, beni arıyor.
Yani boş ver, tamam mı?
Kaçtık ama beni nereden gördü ya?
Hani su sesi geliyor da yukarıda. Sen yapana kadar yukarı spamlandı da.
Oraya mı ışınlandı bir anda? Ne etti?
Orada ışınlanmıyordu, yürüyerek gidiyordu, gördük biz onu.
Allah Allah. Neyse gidelim bakalım. Ha bu nedir? Aa, en iyi seni ayağa kalktık.
Sinmiş, sinmişsin şu anda. Hep ay, ay, ya, hep yalan ha.
Şu an silmiş miyim?
Evet şu an sinmiş.
Allah Allah, ben de dedim niye atlayamayayım. Hello neighbor. Bak sinir ediyorsun adam ya.
Anne böyle ayakta ayaktayken yok içeriden değil.
Ey attım anahtarı.
Attın ama. Aman hemen hemen hemen. Ama onu Mert gördü.
Uça uça giderim, uça uça giderim. Neresin? Ya üstüne son gelsene, he, gelsene. Ne oldu, ne kızdın ba?
Geliyor.
Ne? Ne oldu? Gelsene gelsene, he he gelsene. Atlayayım la, gelemiyorum ki.
Gelemiyor. Takıldı da orada.
<laughs> Uuu geliyor. Onun az. Kaç, kaç, kaç. Uhuhuhu. <laughs> Ay, çok komik su Kazım Usta. Uy, Kazım Usta uçtu. Nereye gitti?
Ha yukarı spawnlanıyor da.
Yukarı, yukarı, <laughs> yukarı gidiyor ama.
Spawnlanıyor yukarı.
Ben nasıl gideceğim oraya?
Yukarı spawnlanıyor. İçeri girme.
Nereye gideceğim ama?
Mert.
Gene musluk sesi geliyor sanki. Alt taraftan mı gideceğim?
Oy.
Ama merdivenden buluyor biz daha.
Ne?
Çıktın mı?
Blink.
Çıktın mı şu tarafa? Şurada.
Bir şey geldi mi de bir şey de vuramıyor gayet şu kötüsü.
Zıpla. Şurada.
Yok şu an. Bir şey de vuramıyor.
Bak şöyle git.
Nasıl yapacağız?
Şöyle git. Zıplama aşağı.
Gidemiyorum. Oyun özürlüsü oldum. Gidemiyorum.
Tamam. Ha bu kapıdan aç şimdi kapıyı.
Çekilin yoldan, çekilin çekilin.
Burada görüyor seni.
Giremiyorum ki.
Bekle orada, bekle. Bekleyin hadi.
Ay, biraz bekleyelim arkadaşlar. Çünkü hemen geliyor buraya. Sonra bizi yakalay.
Arkadaşlar, arkadaşlar şuraya girdiğinde geliyor ama burada gelmiyor.
Dur oyunu bir durduralım. Geliyoruz birazdan. Geliyor.
Kapı sesi geldi. Şu, dışarıdan geliyor.
Az da altıma sıçtım.
<laughs> Sıçtım valla. Vallahi.
Korkudan ödüm patladı.
Tamam git.
Şimdi çıkıyoruz. Buraya bunun geleceği yok arkadaşlar.
Bak gelecek.
Gidiyoruz. Abi ne de bunu açalım da abi kapıyı. Abi Levi.
Bak gelecek.
Jelly. Jelly! Jelly kaçın! O gitmiyor. Niye gitmiyor?
Ya niye gitmiyor?
Ana bamladı bizi görüyorsun.
E, eğilmişsin de o yüzden gitmiyor.
Ha buna mı basmışım? Vay ca tövbe estağfurullah ya.
Böyle gidiyor anne. Deminden beri.
<laughs> Sürüne sürüne gideymişim arkadaşlar.
Dola. Dolaba böyle gitti.
<laughs> Arkadaşlar ya bizim de. Şimdi bu eğilmiş işaret mi yoksa basınca eğiliyorsun değil mi?
Bak böyle eğiliyor. Aş kamera aşağı iniyor ya, bak böyle eğiliyor.
Tamam ama anlamaya yaramadı ki be.
Tam böyle yaptığı zaman ayakta, tamam mı?
Ya arkadaş ya.
Böyle yaptığı zaman o iniyor.
Tamam şimdi gidiyorum tekrardan. Allah'ım ya tek ciddi canım çıktı ya. Hayır bir de hemen geliyor. Oradan çıkıyorum hemen geliyor. Dur pardon. Ha bu basılı tut.
Kazıyor anahtarı al orada.
Ha bakayım bunu. Aldım yine. Ha, haydi bakayım. Şimdi burada döneyim bir şey. Burnum kaşındı. Hep böyle heyecanlı yerlere burnum kaşınıyor arkadaşlar. Koşayım, koşayım, koşayım.
Zıplama. Zıplanım, zıplamanı boşa harcama. Ondan sonra zıplayamıyorsun.
Olur mu canım her zaman zıplaya bu. Zıplamadan gitsem olmaya. Hızlı gitmeyi daha gidiyor yavaş.
Neden?
Hani daha bu deli.
Bak bakayım.
Ha bu deli canı nerede?
Anne. Küfür etme.
Çukur muydu o?
E bakayım ya.
Yappa. Ana. Düştüm altına düştüm altına.
Zıpladın.
Düştüm altına dedim yukarıya zıplastı bir anda.
Anne. Ha yavaş gidiyor evet.
Dur bakayım. Tamam da ayarladım onu değil mi? Koş. Koş anasını avradını sattı. Abo düştüm altına. Koş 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 koş. Çabuk.
Anne.
Çabuk git. Geri zekalı. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Ama buradan hemen kaçmam lazım benim ya.
Dıbı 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 dıbı.
Ya git git.
Ha lazer.
Ananı avradını satayım, ananı avradını satayım. Wow, çatılara çıkmam lazım.
Anne.
Vay. Ne?
Keşke onu.
Eyvah, kaç, kaç geliyor.
Anne lazer kesici keşke alsaydım.
Hadi, hadi, hadi. Bas, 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 gir içine gir. Allah belanı vermesin. Dolaba girdim, çıktım dolaptan ya.
Anne bir şey söyleyeceğim. Keşke onu alsaydın. Böyle bir tane top var ya mayın gibi. Onu alsaydın ha böyle kesiyor onu böyle.
Ne bileyim, bilmiyordum abi, heyecandan kalbime inmeyindi ya. Oh, nefes alamıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlandım.
Direkt gitmen lazım olmuyor işte. Yukarıda olsa bile yapabiliyorsun.
Meğerse asansörle geleymiş, bilseydim ben. Giderdim şeye saklandım, zıpladım yukarılara deli gibi. Aldım mı küreği? Ha, aldım. Haydi bir bismillah. La göremeydi yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim gidiyorum.
Aha bunu bana aldın. Onu elinde tutma ama küreği elinde tut. Ha.
Evet, atar onu söyle, boşa gitmez.
Yani
Ula hello neighbor. Beni sinir ettin bak. Bak ben sinirleniyorum. Biliyorsun ben sinirlenince çok kötü şeyler oluyor.
anne ben direkt ben direkt o levyeyle onu kırmaya çalıştım. O yüzden olmadı benimki.
Bak Levi'yi alacağım, başına bir tane vuracağım, ağzın burnun dağılacak ha.
Le, levyeyle hiç uğraşma.
Bir bak bizi bir görev bitirelim ya.
Anne levyeyle hiç uğraşma. Tamam. Öğrendin.
Gidiyorum ha, gidiyorum ha, az kaldı.
Öğrendin yolu zaten.
Dur.
Zıplaya zıplaya git. Hızlı git.
Dur. Bye. Dur. Oğlum bir titretme ortalığı ya, böyle deprem oluyor zannediyorum ya. Tövbe yarabbi ya Resulallah, Allah esirgesin.
Tamam ben şöyle.
Dur. Zaten heyecanlıyım. Aman avradı düştüm altına. Ah, dur, dur sakin ol. Sakin ol.
Sakin Necmi.
Sakin ol Necmi, sakin Celi. Korkutuyor beni de, korkutuyor beni de Allah'ım.
Hemen hızlı hızlı.
Allah'ım onu bir dur bir dur. Bir nefes alalım dur. <laughs>
Öyle ama çabuk geliyor.
Çabuk koş.
Koş koşsana.
Daha gitmeyin, daha gitmeyin. Daha Allah seni bildiği gibi. Daha buraya atacağım abine.
Evet, at. At.
Bom. Bozdum hani.
Bak.
Bozdum hani bak. Abat, çek kamerayı, çek kamerayı, çıkırıt.
Ya.
Niye olmayı? Dur oğlum, beni heyecanlandırıyorsun.
Ya onu tutmam lazım. Benim kilit oluyor. Çıkar.
Tamam, tuttum. Hani dur, tutuyorum.
Hah, dur dur.
Ano bu oyun var ya, bizi deli etti. Bizi bir bizi bir salon ya. Altın Elma terk edilmiş bir şeker fabrikasındaydı ve kilitleri gizlice açmayı seven herkesin rüyasıydı. Aaron kendine özgü sakinliğiyle ilk kilidi açtı ve hazineyi gizleyen kapıyı açtı.
Uhu, oh la la, diye dans ettiler. İçeride fabrikanın hala işlediği günlerden kalma bir oda dolusu elektronik eşya vardı. Önümüzdeki haftalarda burayı tamamen boşaltabileceğimi bilerek taşıyabileceğim kadarını aldım. Ve oyunu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Allah'a şükür buraya geçtik. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Yeni bölümlerle yakında karşınızdayız.
Anne, hazır gö görmüş oldun onun ne işe yaradığını, değil mi?
Videomuzu beğenip durmayı. Evet, gördüm onu. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne, karakter nasıl koşuyor biliyor musun?
Gene durmayı.
Karakter böyle koşuyor.
Oğlum bir videoyu kapatayım da dur. Vuu, başımın yazıları. Hoşça kalın, kanalımıza abone olun. Öptüm, görüşmek üzere. Bye.